وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم.
Oğlum arkadaşlarını çağırıyor dışarı.
Gidebilir miyim baba?
Tamam gidebilirsin ama yaramazlık yapmayın, oldu mu?
Tamam, yapmayız.
Eee Zübeyir, ne arıyorsun görmeyeli?
Ne olsun Mehmet? Bildiğin gibi okul, Kur'an kursu, senin anlayacağın uğraşıyoruz.
Güzel güzel, şükür halimize. Önüne baksana lan artist! Ama bak ya.
Sakin ol Fatih, boş ver.
Zübeyir kafayı fena bozmuşsun ha, ilim bilim hasta olursun lan.
Yok canım, öğrenmekten kime zarar gelmiş? Dünyaya bilgili Müslümanlar lazım. Baksana zamanında adamlar bizim kitaplar sayesinde aya çıktılar.
Ya bırak bu ayakları ya.
Baksana bunu diyorum işte. Adamlar övünüyor biz yaptık diye. Ama işin aslı Müslümanlara dayanıyor. Bunların tuvaletleri bile yokken biz ameliyat yapıyorduk.
Zübeyir çeksene sen de bir fır.
Yok ben almam. Bir şeye bağımlı olmak her şeye bağımlı olmaktır. Hem çok saçma bir şey. Çekiyorsunuz bırakıyorsunuz.
O öyle deme be Zübeyir. İnsan acayip oluyor, ferahlatıyor insanı ya.
Ya yaşınız kaç başınız kaç. Resmen şeytana yeniliyorsunuz. Hem cebe de zararı çok.
Ya olsun ya. Peder veriyor parasını. Enayiler sağ olsun.
Ayıp ya ayıp. Madem ailenize, sağlığınıza saygınız yok, bari ismini taşıdığınız insanlara saygınız olsun. Hepinizin isimleri muhteşem insanlardan alınmış. Mesela senin adın Ömer. En adaletli insanın adını taşıyorsun.
Fatih, İstanbul'u o gencecik yaşındayken fethetmiş bir adamın ismini taşıyorsun. Sen Mehmet, peygamber ismi taşıyorsun. Peygamber. Yazık ya size. Kusura bakmayın arkadaşlar ama ben burada daha fazla kalamam.
Arkadaşlar, aslında arkadaşınız haklı. Siz ne dersiniz?
Allah'ım, arkadaşlarımı şeytanın şerrinden koru. Onları hidayete erenlerden eyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Kad kamet salam, kad kamet salam. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Saflarımızı sıkı ve düzgün tutalım, birbirimize diyelim, omuzlarımız değsin inşallah. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar, bugünkü konumuz bir altın nesil nasıl yetişir? Bu yetişmede ne gibi şeylere dikkat etmemiz gerekiyor? Onları anlatmak istiyorum. Bunu anlatmak için size bir hikaye söylemek istiyorum inşallah. Zamanın birinde dört kişilik bir aile yaşarmış. Bu ailede bir baba, bir koca, bir onun hanımı, bir de küçük çocukları yaşarmış. Baba yatalak olduğundan evin hanımı o babanın evde olmasını istemezmiş. İstemediğinden dolayı da her gün şikayetçi olurmuş. O evden uzaklaşmasını istermiş. Babasını ve küçük oğlunu beraberinde alır, yazlık evlerine götürür. Yazlık evlerine götürünce babasını orada bırakır ve babasının yaşayacağı miktarda yanına erzak bırakır ve onu kendi haline terk ederek oradan ayrılır. Eve doğru giderlerken küçük çocuk babasına şöyle sorar. Babacığım, sen de deden gibi olunca ben de seni buraya mı bırakacağım? Deyince babanın başından aşağı kaynar sular dökülür. Ve yaptığı hatayı anlar, gider babası bıraktığı o yazlık evden alır, tekrar evine götürür. Arkadaşlar, size ben bu hikayeyi niçin anlatmıştım biliyor musunuz? Bu hikayedeki geçen olayları biz aynısını yaşarsak, yani babanın tutum ve davranışlarının aynısı bizde olduğu ölçüde çocuğumuzdan aynısını görmemiz mümkündür. Eğer biz ihlaslı olur isek, çoluk ve çocuğumuzun ve ihlasla yetişmesine katkıda bulunmuş oluruz. Bu durum en çok sizin için geçerlidir büyükler. Çünkü siz ne kadar imanlı ve ihlaslı bir hayat sürerseniz, sizin çocuklarınız da sizden sizi örnek alırlar. Onlar da imanlı ve ihlaslı birer nesil olarak yetişirler. Ne ekersek onu biçeriz. Allah imanlı ve ihlaslı bir hayat sürmeyi, çoluk ve çocuğumuzu da iman ve ihlaslı yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin inşallah.
İşte oğlum, bizim gençliğimiz bunlarla geçti. Şimdi tek dileğim senin hem Müslümanlara hem de milletimize hayırlı bir insan olman. İslam'ı dosdoğru anlatanlardan olursun inşallah.
Babacığım, benim çok iyi ve iman kuvvetli bir insan olmam için Allah'a dua et, olur mu?
İnşallah oğlum, İnşallah.